Yağız ne yapıyorsun şu an? <laughs> Yağız ne yapıyorsun? <laughs> Yağız babası tıraş olurken gördü ve çok merak etti. Tıraş nasıl olunur? Neler yapılır? Şu an babasından <laughs> gördüğü kadar uygulamaya çalışıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Yağız. Biz merakını gidereceğiz şimdi anneciğim. Otur, otur sen. Otur hadi sandalyeye baban tıraş edecek seni. Hazır mısın? Otur. Aferin Yağız.
Ne yaptın yani?
Yağız kendi köpüğünü kendi sürdü. Hayır hayır yüzüne. Hayır hayır alnına falan değil yanlış yapıyorsun. Sadece yanaklarına. Evet tamam süper.
Otur.
Otur anneciğim.
Acı.
Acımaz acımaz. Gel elini buna silelim.
Oturur musun lütfen şimdi?
Dur ben sileyim sen bırak oğlum. Getir. Sen bırak elini. Yazım elini bırakır mısın?
Yiğit de bekliyor şu an merakla. Hadi bakalım. Hadi şimdi otur sandalyene. Otur. Hazır mısın?
Böyle yapamıyorum.
Evet, süper.
Ne bu? Buraları da mı sürdün?
Evet, Yağız şu an tıraş oluyor. Anneciğim biraz kafanı kaldırman gerekiyor. Yağız, kafanı biraz yukarıya doğru kaldırır mısın? Aferin oğluma.
Yağız Bey böyle yapar mısınız?
Anne ben öyle yapayım mı?
Süper. Birazdan da Yiğit olacak tıraş.
Anne. Anne ben yapayım mı?
Tamam Yiğit sen yap anneciğim. Bekle şimdi konuşma. Baban tıraşını bitirmedi.
Anne. Ağzını yapayım öyle.
Ağzını mı yıkacağım? Hayır yıkamaman gerekiyor. Köpükler gider bekle.
Kaldır mısın başını?
<laughs> Yağız dudaklarına bile sürmüşsün annem. Her tarafını yapmışsın.
Ama babam da öyle yapıyor.
Baban da mı öyle yapıyor? Ha, sen öyle mi gözlemledin?
Böyle çevir.
Ha ben bilmiyorum o zaman anneciğim demek. Evet. <laughs> Yağız parladın annem. <laughs> Parladın oğlum. Pasparlak çocuk oldun. Evet.
Wow.
Çok güzel oldun bebeğim.
Onu da ben yiğit yapıyorum.
Bitti tıraşımız Yağız Bey.
Yiğit de şimdi bekliyor. Tıraşımız bitti.
Şimdi de.
Şimdi sıra Yiğit'te. Hadi bakalım abisi. Yiğit'in köpüğünü sür.
Tamam önce.
Dur Yağız.
Hadi bakalım bekliyoruz.
Yüzünü biraz ıslatalım. Çok yapma Yağız. Ben basayım istersen. Kaldır Yiğit Efendi.
Aa, bu da geldi bana.
Yiğit her şeyden bir haber.
Kendine sürdüğün gibi tamam mı?
Yağız sadece yanaklarına sürüyorsun Yiğit'in tamam mı anneciğim? Sadece yanaklarını aferin. Tamam dikkat et gözüne. Tamam harika. Tamam oldu babası. Bekliyoruz şimdi tıraş için.
Dur versene.
Ver ben alayım istersen yaz.
Anne baba bana.